Şeyleri söyleyeyim.
Neyleri?
Mesela o abone adamları mesela.
Tamam devam et hadi. Arkadaşlar Burjuvazi kanalına hoş geldiniz.
E, tamam. Tekleme.
Tam tekleyecek işte Emrecan hadi.
Tekle <laughs> değil.
Hadi tekle.
Dur oğlum güldürme ya.
<laughs>
Bu biraz olmadı sanki ama.
Mal değeri daha iyiydi. Arkadaşlar az önce bir baskın yedik ufak çaplı. Ee, aboneli şehirleri sayıyorduk.
Mal ama çiğ köftemi alacağım bu arada. Çiğ köfte kazandım.
Tamam alacağım.
Tamam. Tamam söyle. otuz abone.
otuz abone şey Denizli.
Sakma, ilk Sakarya.
Niye oğlum?
Mal Sakarya önden alırız.
Tamam kırk beş abone.
Denizli.
Denizli'ye mi geleceğiz? Bul Bulgur Burjuvazi ailesi olarak.
Yok de, özellik aynen Denizli'ye gelme otuz abone olabilir Denizli'ye gelme de Denizli vlog videosu çekmeyi.
Ne videosu?
Vlog.
Blok üç.
He, vlog üç.
Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana.
Bu
Arkadaşlar bu arada işi bıraktım.
elli aboneye Eskişehir. Bak arkadaşlar yetmiş beş aboneye yetmiş beş aboneye özel özel Bursa mal hem Eskişehir pavyon artı Bursa cinsel video yani.
Eskişehir pavyonları videosu. <laughs> Ne diyorsun oğlum?
<laughs> yetmiş beş abone. Mal bu mal bunu yayınlarsak ben rezil oldum.
Mal cinsel misal ne diyorsun? Mal ben bu videoyu bugün yayınlayacağım. Bugün atmazsam hiç atmam.
Rezil oldum ben.
Bugün kaç? yirmi sekiz Ağustos'ta ben bu videoyu atmamışsam hiç atmamışımdır.
O yüzden arkadaşlar yetmiş beş abone olalım. yetmiş beşte Ardahan'ın plakası olduğu için yani özel videolar gelebilir orada.
Mal yetmiş beş abone özel Eskişehir pavyon videosu gelecek mi?
Mal artı İbo da Bursa'da kaldı ya artık. Bursa'da bir vlog çeker.
Mal sen artık şimdi Bulgur Burjuvazi Denizli Şubesi müdürü müsün? Nesin?
Mal ben bir ara çekmiştim, sen onları atmadın mı?
Aga çok video var ya.
on beş tatilde ben gittim, bu salak atmadı herhalde. Ben Denizli'deki otobüsleri horozu morozu çekmiştim. Polis aracı beni takip ediyordu.
Bilmiyorum, altmış olabilirim. Kanalda yüz altmış tane video var.
Ayrıca bu Denizli'deki otobüse ben bir türlü alışamıyorum yani. Full sayı mesela üç yüz. Bir de otobüsün adı nasıl üç yüz olabilir yani? iki G iki D ise otobüsün ben ne yapayım ismini?
S iki var bu arada şeyde. Eskişehir'de. Eyüp ona biniyor.
Mal S iki olabilir ama üç.
Mal S iki şey değil mi? Teleferik.
Mal ben bir şey...
Mal galiba Eskişehir'den direkt teleferiğe geliyor.
Bu arada şeyde Denizli'de de T F var.
Var mı?
Var. Seyir tepesine çıkıyor. Mal seyir tepesi mesela bizim üniversitenin kampüsünden bakıyorsun. Dağın tepesinde horoz var. Heykel.
İyi.
Burası seyir tepesi yani.
Güzel. Arkadaşlar bu arada Eylül danışmanlık bizi domalttı. Bir basın açıklaması videosu çekeceğiz ama daha henüz işi tam bırakmadığımız için üç Eylül'e çıkışı verdim.
Mal o, mal o, otuz aboneye hem Sakarya blog hem şey açıklama.
Kemal milleti fiştikleme ama.
<laughs> Ne oğlum?
Ha basın açıklaması mı otuz abonede?
Evet.
Tamam.
Hem basın hem şey Sakarya.
Tüm delilleri sunacağız arkadaşlar. Şu an bir kumpastayız.
Ben, ben, ben seni çekeyim ya.
Hep ben hep ben olmaz.
Hep bana hep bana düşüncelere o zaman anlar.
Mal bunu duraklatayım mı kapatayım mı?
Bir
Bu kolayı tekleyebilecek birisi var mı acaba?
şu Arda Turan pozunu çeksene.
Senin kamera niye bu buharlaş bu
Bulgur Burjuvazi.
e, bulgur burjuvazi oluyor?
Malum. Telefonum eski. Giden gitti yerde mutlu. Arkadaşlar bu arada yetmiş beş abonede bir Eskişehir pavyonları videosu gelecek özel.
Eskişehir'de kaç pavyon var?
on dakikalık bir videodu.
Mal biz hiç Gürsu'daki şeye gitmedik.
Pavyona mı?
Pavyon o neydi? Başka bir şey oldu.
Gazino.
Ha, gazino.
Meyhane.
Tam gazino işte.
Ha gazino.
Mal onların farkı ne bu arada? Hepsi aynı şey değil mi?
Mal mısın? Pavyonda karılar oluyor.
Meyhanede?
Gazino, meyhanede içkiciler var.
Karı yok mu orada?
Bilmiyorum, yok galiba.
Lan ne alakası var? Karı her yere girer ama.
Bizim dükkana girmiyor.
Ya ne alakası var? Sen giriyorsun ya.
Sen buraya dansöz atabilir misin?
Aa. Tam şey diğeri
Ne?
saydın ne ne onların adları?
Ya siktir et sen onu. Arkadaşlar kırk beş o... <laughs> Yeter ya.
<laughs>
Anladı artık. Neyse. Ee, Eyüp'ü de kamera almaktan vazgeçirdik by the way. By the way.
Almıyor mu?
Almayacak.
Niye?
Çok para oğlum. O da farkına vardı. Spora yazılacağız. Vücut geliştirme videoları da gelecek artık arkadaşlar kanalda.
Aga ben mal şu an konu futbolu getiriyorum ama şu an getirmem lazım.
Before after. Ha? Ya of, boş yapma ya.
Mal şu an bir kamu kamu spot.
Ya yeter, kamu spotu kaç dakika oldu ya?
Mal kamu spot.
beş dakika geçmez.
dört elli dört.
elli dört.
He.
Tamam hadi bay bay arkadaşlar. Siktirin gidin.
Abone olun.